Merhaba genç, Mozaik Yayınları'nın YouTube kanalına hoş geldin. Bugün seninle Mozaik Soru Bankası'nın doğrusal denklemler konusunun 5. testini çözeceğiz. Şimdi doğrusal ilişki yorumlama nasıl olur? Gel birlikte bakalım. Bu testteki soruları bildiğin ağzımızla çözeceğiz. Konuşa konuşa çözeceğiz. Matematik işlemi yapa yapa değil. Konuşa konuşa çözeceğiz. Dikkat! LGS bu soruları sormayı çok seviyor. Birinci soruda Muhittin kütlesi 75 kilogram olan bir turist ile tabloda özellikleri verilen paraşüt ile bir atlayış gerçekleştirmiştir. Güzel. Özellikler. Diyor ki kumaş alanı 9 metrekare, gözenek genişliği 12 metre. Milimetredir inşallah. O milimetre de değildir, mikrondur falan. Şuraya mikron diyelim biz. Kullandığı paraşüt ile zemine beklediğinden hızlı inen Muhittin bir sonraki atlayış için tedbir almak istemektedir. Beklediğinden hızlı inmiş. Daha yavaş olmasını istiyor. Peki. Aşağıdaki grafiklerde gözenek genişliği, kumaş alanı ve yük miktarının düşüş hızına etkilerini göstermektedir. Arkadaşım, gözenek genişliği arttıkça düşüş hızı da artıyor. Gözenekler açılıyor, paraşüt daha hızlı iniyor. Peki. Kumaş alanı büyüdükçe hızı düşüyor. Yani ne kadar büyük bir paraşütle atlarsan o kadar süzülerek iniyorsun. Ne kadar küçük bir paraşütle atlarsan o kadar çakılarak iniyorsun. Yük miktarı haliyle yük miktarı artarsa tabii ki paraşütün hızı da artacaktır. Muhittin yere daha yavaş inmek için aşağıda verilen turist ve paraşütlerden hangisini seçmelidir? Şimdi kütlesi 75 kilogram olan bir turistle yola çıkmıştı. Şuraya bir 75 kilogramlık turisti yapıştıralım. Şimdi A seçeneğinde bakıyorum. Kütle artmış. 75'miş, 80 olmuş. Hocam kütle yük artarsa düşüş hızı hızlanır. Bakıyorum gözenek 12, kumaş alanı 9. Geri kalan özellikler aynı kalmış. Kütleyi arttırmış. O halde bu arkadaşla çakılırsın Muhittin. Şimdi bakıyorum kütleyi sabit tutmuş ikinci seçenekte 75 kilogram. Gözenek değeri 12 idi. Ne olmuş? 15 olmuş. Gözenek artarsa ne oluyordu? Arkadaşlar bakınız birinci grafikte gözenek artarsa düşüş hızı da artıyordu. Geri kalan değerler aynı tutulmuş. Gözenek arttırılmış. Muhittin bu arkadaşla da çakılırsın. Şimdi bakıyorum. Kütle 75, kütle 75. O sabit kalmış. Gözenek genişliği 12, gözenek genişliği 12. Bu da sabit kalmış. Kumaş alanı 9'dan 12'ye çıkmış. Kumaş alanını arttırırsam bakınız ne oluyor? Bu tarafa doğru ters orantı var. Kumaş alanı arttıkça düşüş hızı azalıyor. O halde bizim için C seçeneği gayet uygun. Bakın dikkat edin. Yorum. Yorum yapıyoruz. Konuşarak çözeceğiz bu soruları.
İşlem yapacağımız yer olacak tabii ki. İkinci soruda grafik 1'de kullanılan insülin miktarının kan şekerini ne kadar düşürdüğü, grafik 2'de ise bir öğünde alınacak karbonhidrat miktarına göre kullanılması gereken insülin miktarı gösterilmiştir. Şimdi bakıyorum, grafiklerimi bir okuyorum, bir inceliyorum önce. 4 insülin yapıldığında 140 kan şekeri düşüyormuş. Bakın 140 kan şekeri düşüyormuş. Daha fazla insülin daha fazla kan şekerini düşürüyormuş. Peki alınacak karbonhidrat miktarına göre kullanılması gereken insülin miktarı. O halde bakıyorum 21 gram karbonhidrat için 3. O halde ben hemen 1'i bulabilirim. 1 insülin için 7 gram karbonhidrat kullanabiliriz. Buna göre kan şekeri 225 olan bir kişi 120 kan şekerine ulaşabilmesi için bakıyorum 105 aşağıya düşürecek. 105 düşürmesini istiyoruz. İçin bu öğünde alacağı karbonhidrat miktarına göre uygulaması gereken insülin aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir? Şimdi bakıyorum arkadaşlar. 4. Şu arkadaşı 4'e böldüm. Yani 1'i bulacağım. 1 insülinle 142'ye böldüm. 72'ye böldüm 35. 35 mol bölü mililitre hesabını yapıyoruz. O halde nedir? 35. 105. Şimdi 105'i bir indirmek için benim burada 3 miktar insülin vurmam gerekli. 225'i 120'ye indirmek için. Şimdi bu 3'ün üstüne bakacağız. 3. 42 gram. Şimdi 7. Kaç katı 7'nin 42? 6 katı. O halde 6 da buradan olması lazım. 9 insülin vurmam gerekiyordu. Maalesef burada denk getiremedik. B seçeneğine bakalım. Hocam zaten ben bir 3 vuracaktım insülin. Artı 56 için. Hocam 7'nin kaç katı? 7 kere 8 56. O halde burayı da 8 ile çarpacağım ki grafik doğrusal olsun. 8. O halde 8, 3 daha 11. Hocam hayırlı olsun. İşte buradaki seçenek bize doğru bir şekilde verilmiş diyorum ve 3. soruya devam ediyorum. Yukarıda bir çevre formülü verilmiş. Aşağıdaki grafikte dairesel gövdelere sahip meşe ve çınar ağaçlarının gövde çaplarına göre boylarının uzunlukları verilmiştir. Gövde çaplarına, yani bir uçtan bir uca. Bakıyorum şimdi gövde çaplarına göre boy uzunlukları. Şimdi boy desimetre cinsinden verilmiş. Yani 4 metreye denk geliyor. Gövde çapı milimetre cinsinden verilmiş. Aslında o da ne kadara geliyor? 2 desimetreye falan geliyor. Santimetre, desimetre. 2 desimetre. Yani ne kadar oluyor? 20 santim. Şimdi geldik. 3 desimetre çınar var. Bakınız ne olmuş? Çınar ağacının gövdesinin çapı 300 milimetre iken boyu 40 desimetre olmuş. Meşe ağacınınki 200 milimetre iken çapı boyu 40 desimetre olmuş. Buna göre iki ağacın boyları arasındaki fark 15 desimetre olduğunda Şimdi arkadaşlar fark açma olayında bizim için çok güzel bir özellik var. Öncelikle bize hangi eksenden bahsettiğiyle ilgili bir fikir edinmemiz lazım. Bakınız burada boylar arasındaki fark diyor. Bizim boy dediğimiz arkadaş buradaki eksen. Dikey eksen. O halde yatay fark benim bir işime yaramaz. Gövde çapı farkı bu. Benim için dikey fark önemli. Yani bu arkadaşı 300'e kadar uzatacağım. Hemen maviyle bir uzatayım şöyle. Şöyle uzattığımda şu iki arkadaş arasındaki boy farkını bulmak istiyorum. Hocam 200'de 40 sa yüzde doğrusal 20. O halde 300'de 60. Güzel. Şimdi bakıyorum. Bunun boyu 60 iken gövde çapında bu arkadaşın boyu 40. Yani aradaki fark kaç? 20. Bize ne diyor? 15 desimetre iken. Hocam aradaki boy farkı 20 iken gövde çapı ne diyor? İki ağacın boyları arasındaki fark 15 desimetre iken. Meşe ağacının gövdesinin çevresi. O zaman şöyle daha basite indirgeyelim olayı. Boylar arasındaki fark. Onu bir bulalım. 20 iken meşe ağacının gövdesinin çevresi ne kadardı? Bakıyorum. 300'dü. Peki bu arkadaş 0'dan 300'e kadar 20 fark açmış. 15'te ne olacak? 15 çarpı 300 bölü 20. Şuradan sadeleştirdim. Şunu da sadeleştirdim. 15 eşittir 225. O halde gövde yarıçapı ne olacak arkadaşlar? 225 olacak. Bu 225 arkadaşlar bizim için şu anlama geliyor. Bakınız şuradayken aralarındaki fark 20 desimetreyken ne olmuştu? İkisinin de gövde çaplarının uzunluğu 300 milimetre olmuştu. Şurada yani 15 iken bize soruda 15 desimetreyken diyor ki ikisinin de 225 milimetre gövde çapları varmış. 225 milimetre ne bu? Çap. O halde hemen bakalım çevresi ne kadardır diyor. Hocam bunu bir yarıçapa bölelim. Yani 225 bölü 2 bu yarıçap çarpı 2 pi r'den şurası 6 edecek. Çünkü pi'yi 3 alınız demiş. 6. Şunları sadeleştirdim. 3 kere 225 ne eder? 675 edecektir. Bu milimetre cinsinden bize ne sormuş? Bize santimetre sormuş. O halde bir virgül kaydırıyorum ve santimetreyi Ceyhan olarak işaretliyorum. Geçtim dördüncü soruya. Başlangıçta içinde sadece su bulunan bir kaba belirli bir miktar buz ilave edilmiştir. Katı kütlesinin zamana göre değişimi. Katı kütlesinin zamana göre değişimi. Yani aşağı doğru iniyor. Bu ne demek? Buz eriyor, sıvı hale geçiyor demek. Peki.
İkinci grafikte sıvı kütlesinin zamana göre değişimi. Hocam zaten belli bir seviyede su vardı bu arkadaşın içerisinde. Buz eridikçe de o katı kütle sıvı kütleye geçtiği için bir artış yaşanıyor sıvıda. Grafik 1'de kapta bulunan katı maddenin zamana göre kütlesindeki değişimi, grafik 2'de ise kaptaki sıvı kütlesinin zamana göre değişimi verilmiştir. Buna göre başlangıçta kapta kaç gram su vardı demiş. Şimdi arkadaşlar biz şuna dikkat edeceğiz. Bakın başlangıç noktası yok. Grafik okurken en dikkat edeceğiniz noktalardan bir tanesi azalan grafikler. Başlangıç noktası yok. Şurada geçmiş, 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 5 saat geçmiş. Bu da düşmüş, düşmüş, düşmüş. 5 saatin sonunda bakın olan değil kalan 36 gram kütle var. Yani bu 5 saatten 8 dakikaya kadar 3 dakika daha geçtiğinde bu 36 da bitecek. Anlaştık mı? Yani şu arkadaş şöyle tükenecek. 36'dan aşağıya 5'ten 8'e. Yani 3 dakikada 36 gidiyormuş hocam. 1 dakikada kaç gider? Kaç gider? 12 gider. Hemen yazalım. 1 dakikada 12 gram buz suya dönüşüyor. Hocam zaten bu işlem ne kadar sürmüş? 8 dakika sürmüş. O halde 8 ile çarparsam 8 dakikada 12 ile 8 ile çarptım. 96 gram buz konulmuş olaya. Hocam 4 dakika bak. Neydi? 8 dakikada 96 hemen 4'ü hesaplayıverelim. Bu arkadaş da ne olacak? 96'yı 2'ye böldüm. 48 gram olacak. Yani 48 gram şu buz suya dönüşmüş ve 200 olmuş. Hocam 200'den 48'i çıkardığım anda 152 gram başlangıçta bu arkadaşın içerisinde su varmış diyoruz ve Ceyhan'ı işaretleyip yolumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki grafikte LGS'ye hazırlanan bir öğrencinin zamana göre fen bilimleri ve matematik derslerinden çözdüğü test sayıları gösterilmiştir. Zamana göre çözülen test sayıları demiş. Test, evet bakalım. Zamana göre çözülen test sayıları haliyle bitmiş. Her iki dersten de tüm testler çözüldüğünde fen bilimleri dersinden 20 test daha fazla çözdüğü görülmüştür. Her ikisi de bittiğinde bakın. Bu ne demek? Şurada 20 test fark var demek. Test sayısı bu değil mi? Hepsi bittiğinde, bütün testleri çözdüğünde başlangıçtaki testleri çözecekler. Artık burası 80 ise burası 60. Atıyorum burası 120 ise burası 100. Arada 20 test fark var. Şimdi bu öğrencinin toplam çözdüğü test sayısı kaç adettir demiş. Şimdi hocam 4 günde bu arkadaş 4 günde bu 20 test daha fazla olan feni matematikle aynı seviyeye getirmiş mi?
Aradaki 20 farkı 4 günde kapatmış. 4 gün sonra yani 8. günde bu arada 20 fark tekrar oluşacak. Yani bu arkadaş bir günde 5 tane daha fazla fen testi çözüyor. Hemen bakalım. 4. gün. Hatta şöyle yapalım. Birinci gün aradaki fark 15 kaldı. İşte ikinci gün aradaki fark 10 kaldı. Üçüncü gün aradaki fark 5 kaldı. Dördüncü gün kapandı, sıfırlandı. Sonra 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hocam burada kaç gün var? Bir günde 5 kapatıyorsa 6 günde 6 kere 5 30 fark atmış olması lazım. Şu arkadaş 30 fark atmış olması lazım. İyi de hocam bu farklar benim ne işime yarayacak? İşte şimdi işine yarayacak. Hocam fen bitti. 30 fark olabilmesi için matematiğin hala 30 testinin olması lazım. Şimdi gelelim. 6 günde yani 10'dan 16'ya 6 günde 30 matematik testi çözmüş bu arkadaş. Yani 6 günde 30 test çözen bir arkadaş bir günde 5 test, 5 matematik testi çözüyordur. Doğru mu? 16 günde de 80 tane matematik testi çözer. Hocam şurası 80'miş. 20 fazlası da fendi. O halde 100 de burası. Toplam çözdüğü test sayısı 180 diyoruz. A'yı işaretleyip geçip gidiyoruz. Uzunluğu 120 cm olan ip herhangi bir ucundan yakılmıştır. İpin sağlam olan ve yanan kısımlarının zamana göre uzunlukları aşağıdaki grafikte verilmiştir. Sağlam kısım, yanan kısım. Hocam <laughs> bu sorular da çok komik oluyor. Şimdi bir arkadaş yanıyorsa bir taraftan yanan kısım, bir taraftan kalan kısım yer değiştirecek. Bu arkadaşlar ne zaman kesişirler? Hocam yanan kısım sağlam kısmı eşit olduğu zaman. Bir mum düşün. Buradan yanıyor. Kalan sağlam. Kalan sağlam. Ne zaman eşit olur? İyi hocam yanan kısım sağlam kısma tam ortada eşit olur. Hocam mumun yarısı 12 saniyede yanmış. Buna mum demek mum değilmiş zaten. Ben de diyorum 12 saniyede yanan muma fitil denir diyecektim. Bu da zaten ipmiş. Tamam, sıkıntı yok. 120 santimetrelik kısmın yarısı yani 60'lık kısmı 12 saniyede yanıyorsa geriye kalan da 12 saniyede yanacak. 24 saniyede yanacak. İp yakıldıktan kaç saniye sonra yanan kısmın uzunluğu sağlam kısmın uzunluğunun 5 katı olur. Hocam şimdi bu iş biraz karışık. Bütün muma ne diyeceğiz? 120 santimetre. Sağlam kısım 1 kat, yanan kısım 5 kat, toplamda 6 kat. 120 eşit kat eşittir. Neye eşit arkadaşlar? Bunu böldüğüm zaman 20 santimetreye eşit. Yani sağlam kısım 20 santimetre, yanan kısım 100 santimetre olacak. Hocam 12 saniyede 60 yanıyorsa ne kadar yanmasını istiyorum? 100 yanmasını istiyorum. 12 saniyede 60.
O halde şöyle 6'ya böleyim. 2 saniyede 10. Ben ne kadar yanmasını istiyorum? 100. Yanan kısmın sağlam kısmın 5 katı. Burası 100 olacak. Burası 20 olacak. 5 katı yanmasını istiyorum. Yani 100 yanmasını istiyorum. 10 katı. Şurası 100 oldu. 10 katı 20 saniye oldu. Cevabımız Ceyhan oldu ve 7. sorumuza geçiyoruz. Bir alışveriş merkezinde satılan X ve Y marka taşınabilir şarj cihazlarının power bank yani zamana göre ilettiği toplam akım miktarı grafik 1'de, şarj cihazlarının doluluk miktarı ise grafik 2'de gösterilmiştir. Şarj cihazlarının kullanılmaya aynı anda başlanmış ve cihazlar aralıksız çalıştırılmıştır. Peki bakıyorum arkadaşlar. Şu arkadaş sıfırdan başladı akım vermeye. 30 dakikada verdiği akım 2000. Bu arkadaş hızlı akım veriyor. Güzel, iyi, hızlı şarj ediyor. Bu arkadaş 50 dakikada 2000 akım verebilmiş ancak. Fakat bu yavaş veren Y arkadaş hızlıca tükenmiş. Bakınız 12 saatte bitmiş %100'ü. Bu arkadaş 20 saat boyunca dayanmış. Buna göre Y marka şarj cihazının doluluk miktarı %25'e düştüğünde, hocam 12'nin %25'e düşebilmesi için 4'te 1 geri gelmem lazım. 12'yi 4'e böldüm 3, geri geldim 9. Yani %25'e düştüğü için, yani %75'ini kullandı 9 saat içerisinde, %25'e düştü, %25 şarjı kaldı. 9 saat düştüğünde X markası şarj cihazının kalan şarj miktarında 9 saat sonra, yani kaç saat daha devam edebilecek? 11 saat daha devam edebilecek bu arkadaş. 11 saat boyunca verebileceği, kalan şarj miktarında verebileceği akım miktarı 11'de. Hocam 11 saat demek 11 çarpı 60'tan 660 dakika demek. Bu arkadaş 30 dakikada 2000 veriyormuş. 30 dakikada 2000 verebiliyorsan acaba 660 dakikada ne kadar verebilirsin? Bir oran orantı sorusu olsun. 660 çarpı 2000 bölü 30. Birer sıfır gitti. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 22. 2 kere 22 44. 1, 2, 3, 0 attım ve cevabı Denizli olarak işaretledim.